Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yokuş aşağı kaos oynuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada bir yolumuz var ve bu yolun aşağısına kaymaya çalışıyoruz. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Araba seç diyor. Zaten bir araba seçebiliyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir oyuna benziyor bu arada yani. En azından bana öyle geldi. Güzel bir oyuna benziyor. Fren, gaz, pedal değişik değişik yerlerde derken bayağı hızlı gidiyoruz derken gittik be. Ne oldu lan bize? Durun, gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Bu arada oyunun birazcık kontrolleri zordur. Bakın şöyle şuradan gidelim arkadaşlar. Bakın böyle böyle gideceğiz, tamam mı? Şimdi kankam şöyle bak, yolun sonuna kadar bak, ilk checkpoint'e geldik galiba. Evet abi, ilk checkpoint burası. Şimdi kankam şöyle gidiyoruz abi. Şu Allah, öldük. <laughs> Ya neyse, Allah'tan burada bir checkpoint'imiz vardı arkadaşlar. Şimdi şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi kontroller birazcık daha değişik yerlerde. Böyle sağda solda yani. Hadi bakalım gidiyoruz şimdi. Ya ben kazanacağımı düşünüyorum bugün bu oyunu. Ama hadi bakalım yani hiçbir şey hiç belli olmaz arkadaşlar. Neden mi? Dur şöyle bir dümdüz bassam ne olur? Basalım gidelim. Çünkü abi oyun birazcık zor bir oyuna benziyor. Bak dümdüz gideceğim mesela, çarptım, evet. Allah, duramadım. <laughs> Olsun abi. Her checkpoint'e geldiğimizde ölüyoruz. Aa, böyle sürülüyormuş lan. Tamam arkadaşlar, kontrollerin nasıl yapıldığını anladım bakın. Böyle gidebiliyoruz, tamam. Daha kolay bir şekilde buldum arkadaşlar. Aa dur, yine bakın, dur. Yine elim terledi abi. <laughs> Yine elim terledi arkadaşlar. Durun. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Tamam. Heh, bak bu mantık böyleymiş. Allah'ım. Ben ne yaptım? Dur bakayım, belki daha ileriye gider miyiz? Abi dur, içeriye girer mi? Giremedik. Tamam arkadaşlar, biraz önce nereye bakarsam oraya gider mantığıyla yapacağız arkadaşlar. Zaten mantığı herkes biliyordur artık Türkiye'de. Hop tamam, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Hop Allah, bak bak bak. Bak biraz önce fırtınaya baktığım için fırtınaya doğru gittim. Ne yapayım şimdi? Tehlikeli abi burası. Koş. Gaza koş ne ya? Oğlum koş dedim yanlışlıkla. Tamam abi, geçtik burayı da. Kolaydı yani. Çok zor değildi açıkçası. Şimdi bunlar ne bilmiyorum. Şöyle bir geçtim arkadaşlar. Abi hayır ya. Abi hayır ya. Görmedim ya. Tamam, sorun yok. Nasıl geçeceğimi anladım. Oha. <laughs> Araba adam ne yaptı gördünüz mü bize? Manyak. Allah Allah. Abi dur, geçerim. Vallahi geçerim, durun. Abi içeriye girer miyim? Dur bakayım. Abi dur. Abi giremedim ya. Dur bakayım. Tamam, yeni araba nereden alabilirim? Yeni araç seç dedim. Araba seç. Basit araba 500 ödeniyor. Ödedim. Aa, ödeyememişim. Neyse oluştur. Tamam, devam devam devam. Biz o sırada devam edeceğiz arkadaşlar. Yılmamak yok. Yılmamak ne lan? Yılmak yok arkadaşlar. Gidiyoruz. Maksimum kaç basıyor acaba? 100 falan mı basıyor ki bu araba yani birazcık yavaş geldi bana da ondan dedim bir acaba el mi atsak şu HP durumuna? Ne oldu? Aa, sıfırlandı. Oğlum ya abi bak, AFK adam geldi ya hemen.
Tommy Jensen diye bir adam. Dur kanka, ne yapıyorsun kanka, dur bir ya, Allah Allah. Burada şu anda buzlu bir bölgedeyiz oğlum, ne oluyor lan, adam fırladı bir anda, durun. Arkadaşlar çok değişik bir yere geldik abi. Abi hayır, dur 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 dur. Burası sıkıntı abi, arabamın canı bayağı bir azaldı. İnşallah sona kadar giderim yani. Sona kadar derken en azından birazcık gidelim arkadaşlar. Bir önce ilk girdik diye bir şey demedim ama bu sefer gideceğim abi, durun. Şöyle hiçbir yere çarpmadan gideyim. Tamam abi, geldik. Şöyle tamam. Sona geldik arkadaşlar. Bayağı bir şu anda paramız var mı bilmiyorum ama neyse gidiyoruz arkadaşlar. Sorun yok abi. Biz sadece gidelim, yeter bizim için. Abi hayır, abi hayır, abi hayır. Bak sağdan düşmeyelim abi, düşmeyelim, tamam. Ya bak bir şekilde bir düz gideriz biz yani. Sadece düşmeyelim. Bak burada penguenler falan var, değişik değişik. Tam geçtim kankam. Şimdi şöyle de geçtim. Ağzına kurban. Tamam abi, buraya da geçtik. Vallahi abi gidiyoruz. <laughs> Şaka gibi gidiyoruz vallahi bu arabayla ama burada patlayacağız büyük ihtimalle. Allah dur lan abi. Abi dur. Abi dur. Abi dur. Abi dur. Burada bombalar var. Şöyle dikkatlice buradan geçeceğiz. Tamam mı? Aceleye hiç gerek yok. Aceleye hiç gerek yok abicim. Neyse Allah'tan patlamadık. Durun durun durun. Abicim dur, ne oluyor lan? Ha ben kendimi patlatmışım abi, ben kekoyum. Dur oğlum, araba ne oluyor? Araba kendisi gitmeye başladı lan bir anda. Allah Allah, dur abi, arabaya ne oluyor? Bir şey oldu. Araba glitchleniyor arkadaşlar. Arabaya harbiden bir şey oluyor. Ben burada kaldım, yardım edin. Abi ya, upside down. Tamam abi, gidiyoruz. Gidiyoruz abi, durun durun durun, geçeceğim ben. Abicim ama abi, arabada bir şey var ama. Şimdi bir şey demek istemiyorum ama arabada bir şey var, onu fark ettim abi. Neyse gidiyoruz abi, durun durun. Şimdi şöyle bak, burada şu kardan adamlara çok çarpmak istemiyorum. Şu bombalı bölümü geçsek yeter bizim için bak. Allah'ım, arabaya bir şey oluyor. Arabaya bir şey oluyor. Ne oluyor araba? Arabaya bir şey oldu biraz önce, gördünüz mü abi? Araba çarpıldı, bir şey oldu. <laughs> Neyse durun bakalım, gidiyoruz şimdi. Bak sağa sola düşmememiz gerekiyor bizim ya. Biz profesyonel oyuncuyuz, yapmamamız gerekiyor böyle şeyler. Tamam mı, gidiyoruz ha. Böyle gideceğiz abi. Bu arada adamlar bayağı bir ilerlemiş galiba. <laughs> Yanda öyle gösteriyor. Neyse geldik. Tamam şimdi. O burada çığ var abi. Çığ sıkıntıdır abi. Bilenler bilir. <laughs> Abi ya. Dur bakayım. Tamam tamam tamam, sorun yok. Sorun yok, sorun yok. Şimdi bak rastgele gitmeye çalışacağım. Rastgele gidiyoruz. Vallahi geçtik mi? Abi yemin et geçtik mi? Abi geçtik mi? Abi hayır abi, düşme ya. Abi düşme ya. Aa, gördünüz mü nasıl düştük? Yazıklar olsun bize. <laughs> Neyse tamam. Sorun yok. Şimdi şuradan ben gitmek istiyorum. Abim ya. Abim ama yapma ya. Abi bak ne yaptı görüyor musunuz oyun bize? Oyunun bize garezi var ya. Oyunun bile bize garezi. <laughs> Abi inşallah bu arada uçmam burada. Yani şurada geçtim, tamam mı abi? Bak buraya geçtim. Abi dur. Abi dur. Abi dur. Abi dur. Abi dur. Abi dur.
<laughs> Allah'ım dur. Allah'ım dur. Gidiyorum dur. Dur, upside down, tamam. Düzeliyoruz arkadaşlar. Tamam, yavaş yavaş gideceğiz bundan sonra. Tamam mı? Yavaş yavaş. Hiç aceleye gerek yok abi. Allah pil azalmış. <laughs> Durun dur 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 dur. Hemen şuradan nasıl geçebiliriz ki? Düşünüyorum. Burada böyle geçer miyiz? Bak çok ince derken geçtik. Tamam. Şimdi gidiyoruz abi tekrardan. Full gaza basılı tutuyorum şu anda bu arada. Abi. Abi hayır, ben ne yaptım? Abi hayır ben. Aa vallahi geçtim. Durun dur dur dur. Geçtim abi, tamam. Dur gazla gazla gazla, tamam, sorun yok sorun yok sorun yok. Geçiyoruz geçiyoruz arkadaşlar, geçiyoruz, tamam. Sorun yok. Şimdi abi burayı bitirelim. Abi düştük ya. Dur bakalım, tamam, o zaman yeni bir araba artık geçmenin vakti geldi. Bence artık olmuştur illa iyice. İlla ne ya, dur bakayım. Şimdi kankam. Basit araba diyor. Bunu abi ödenemiyor mu? Kilitli diyor. Önce temel. Abi ben bunu nasıl yapamam? Ben neden bunu yapamadım? Araba seç, tamam bunu. Allah'ım ya. Tam çıldırmalık valla. Tam çıldırmalık abi. Neyse gidiyoruz bakalım. Abi dur. Dur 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 dur. Aman aman hocam aman. Tamam. Tamam kankam. Abicim araba adam akıllı dursana be. Aa, araba salak salak yerlere gitmeye başladı. Tamam, her neyse gidiyoruz abi. Çok öyle hızlı gitmeye de gerek yok. Yavaş gitmeye de gerek yok abi. Çıldıracağım ya. Saçma salak yerlere gitmeye başladı araba. Neyse dur bakalım, gidiyoruz tamam. Şöyle işte mobilin böyle bir sıkıntısı var abi. Mobilden eğlenceli oluyor ama yani kontrol sıkıntısı var abi. Mobile hemen bir kontrol gelmesi gerekiyor artık bence. <laughs> Ya oyun Allah dur bak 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 bak. Ne saçma sapan yerlere gidiyor araba, görüyor musun? Bak normal gaza basıyorum, sağa sola çekiyor araba yani. Yani çekme gerek yok kanka. Geçtik tamam abi. Şimdi abi. İyi ki bir şey dedik yani. Neyse tamam. Hadi bakalım gidiyoruz şimdi abi. Bak şunlara da dokun bak. Otomatik kendisi sağa sola çekmeye başlıyor araba. Çıldıracağım ya. Geçtim bu arada. Abi bak tam geçiyordum. Neyse tamam. 7 ha bak ilk baştaki map geldi. Tamam. Hadi 3 2 1 şuna takılmaman gerekiyor. Hadi başlat. Başlattık, başladık, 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 başladık. Tamam, ilk ben öndeyim. Sakin bak, sorun yok. Sorun Allah derken de patladık ya. <laughs> Yani direkt deyip de patlamak olmaz ki. Dur bakayım gidiyor. Allah dur lan. Aa, hayırdır? Hayır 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 hayır. Abi dur şöyle sürsem Allah yapamam dur. Oh, adamı gördünüz mü? Adam bak rastgele gidiyor. Ben dümdüz gidince sağa sola çekiyorum ya. Abi Allah geçtik burayı valla. Tamam sonunda. Sonra gidiyoruz ya. Valla yeter oğlum. Tamam şunlara çarpmayalım. Yani aslında çarpabiliriz de sorun yok. Neyse gidiyoruz abi. İlk baştaki map geldi. Tamam bu map fena değildi abi. Yani seviyor abi bak araba.
Ha, gidiyoruz tamam abi, sıkıntı yok. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Şu anda gidiyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bak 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 bak, araba patlama, araba dur, bir şeyler olma arabaya. Allah Allah, sen de araba çok değişik. <laughs> Araba harbiden değişik çekiyor sağa sola. Dur bakayım abi, gider miyim? Vallahi gittim. Vallahi gittim. Hem de öyle kaça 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 gittim hem de ha. Yani az öyle az buz da gitmedik, tamam. Şimdi abi. Bu arada ben anlam galiba. Çok hızlı gidince araba sağa sola çekiyordu abi. Yani yavaş da gidince herkes yetişiyor bize abi. Ne yapalım yani? Abim ne yapalım ben abim? Allah geçtim bu arada. Oh gazladım vallahi geçtim arkadaşlar. Yemin ederim geçtim. Acaba bu sefer bitirir miyiz ya? Durun durun. Ben bitirmeye çalışacağım abi. Bak araba yine çekiyor. Allah önüme. Abi aç git ya. Enes Batur muyum ben? Üf, ya launch kontrol yaptık. Allah launch kontrol. Launch kontrol gitti. <laughs> Her şey bitti. Dur bakayım gidiyoruz tamam. Dur şimdi abi yavaş yavaş bak, yavaş yavaş tamam mı? Yavaş yavaş şimdi. Şöyle yaptık mesela, ne oldu anlamadım. Hiçbir şey olmadı galiba. <laughs> Geçtik abi tamam, bu checkpoint'e geçtik. Bayağı bir paramız olması gerekiyor artık. Almamız gerekiyor arabayı ya. Ben yani bilmiyorum neyse. Neyse en azından ilk bölümde birazcık ilerleyelim. Para kasam da belki eğer severseniz oyunu ikinci bölümü çekersem Allah yeni araba alırız yani. Evet öyle bir şey yapabiliriz. Allah dur ya, yanlış yaptım. Abi dur abi dur abi dur abi dur. Abim gazla abim gazla, kırılmaz herhalde değil mi? Dur bakayım geç, tamam ben geçtim abi. Geçtim ben. Allah dur oğlum bir şeyler oldu. Bak bak kamyon geldi kamyon. Seni ben döveceğim kamyon. <laughs> Uçtu gitti manyak. <gasps> Manyak inşallah uçmuştur aşağı. Aa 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 dur lan. Dur lan oğlum. Dur lan Allah Allah 2 dakika dur. Tamam. Abi bak burası çok sıkıntı şu anda çünkü benim lastikler kopuk. Vallahi Allah. Gazla geçtim vallahi geçtim. Yemin ederim geçtim. <laughs> Geçtim abi. Öyle böyle gidiyoruz ki bak arabamız kötü olsa bile biz gidiyoruz yani. Öyle oğlum bu adamlar nasıl uçuyor lan? <gasps> Abi ya manyaklara bak. Dur bakayım şöyle gidiyoruz bu arada. Abi dur, bunlara çarpınca bir şey olmuyor galiba ama yine çarpmayayım ben. Şimdi ben artık arabamı bir değiştireyim mi? Değiştir gitsin, yeni araca geç abi, oluştur. Tamam hemen gazlayalım arkadaşlar. Oğlum adamlar nasıl geçiyor lan? Dur ben de yapacağım. Tamam ben de yapayım bir. Şimdi mesela ben zıplasam böyle çok hızlıyken mesela şimdi şöyle bir zıpladık. Ha öne atıyormuş la bu bizi. Ben de adamlar nasıl geçiyor diyorum beni. <laughs> Ya abi çok değişik bir oyun ya. Bilmiyorum ya. Mantığı da değişik, kendisi de değişik. Aşağı doğru böyle gidiyorsunuz ama yani nasıl gidiyorsunuz? Vallahi Allah değişik yani. Oh bu arada bayağı iyi geldik yani. Şu anda görüyorsunuz hop. Aman aman hocam aman hocam aman hocam. Patlamayalım. Patlamayalım bizim için yeter hocam. Boom. Allah'ım ben atlayacağım yere. Aa dur lan tamam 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 tamam. Ama abi tekerler gitti ya. Bak tekerlerimiz gitti bizim. Dur dur dur. Abi arabamız mı yanıyor bizim? Vallahi araba yanıyor. Dur lan. Oğlum araba yanıyor. Allah gitti. Ya olmaz ki ama ya. Böyle bir şey olmaz ya. Dur tam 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 ne yapacağımı biliyorum. Şimdi şöyle gideceğiz abi tamam mı? Tam böyle üstündeyken patlatacağım bak. Şimdi izleyin. Hop şu bu.
Bak tamam mı? Bak çarpma abi, yine buraya geldik biz ya, çıldıracağım. Bak, arabanın arkasından duman ateş çıkıyor. Oğlum nasıl bir şeyse anlamadım. Hop şöyle gider mi? Abi salak mısınız siz ya? Gide oğlum, arabaya ne oldu lan? Dur dur dur. Şimdi mesela dümdüz buradan. Aa bak adam ne yaptı? Adam manyak gibi zıpladı. <laughs> Çok değişik bir oyun ya valla. Yani bilmiyorum, değişik, enteresantik, psikopat bir oyun. Tamam bak burada yeni araba seçiyorum direkt, tamam. Abi ben ilk başta böyle yapsam bu arada net kazanırmışım ya. Ben kekoluğuma geldi yani, ben bilmiyordum ki. Allah. <laughs> Ya abi ben ne yapıyorum ya? Ben ne yaşıyorum oğlum, dur bak şimdi şöyle. Şuradan zıpla, hop bak geçtim, görüyor musunuz? Çok iyiyim, çok iyi, çok iyi. Şöyle gazla kankam, gazla. Gazla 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 gazla. Hop bak şimdi izleyin. Şimdi tek de geçeceğim oraya bak. İzleyin. İzliyor musunuz? İzliyor musunuz? Hop izliyorum. Allah kahretsin, ben ne yaptım? Respawn diyor, tamam. Şimdi kankam bak gazla gazla bak sen bak bırakma, gazla gazla hadi gazla. Gazlamıyor, görüyor musunuz? Bilerek gazlamıyor oyun. Benim için yapıyor ya bunu. Sırf benim için yapıyor. Roblox artık beni sevmiyor. <laughs> Aa neyse. Tamam o zaman arkadaşlar, ilk bölüm buraya kadar olsun. Bayağı bir zaten yaptık gördüğünüz gibi. Hadi bakalım, sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.